Balıkçı dostlar merhaba. Ee, sistemimizi size kısaca anlatayım. Görüyorsunuz kurşun. Kurşundan sonra on santim var yok. Ben genelde derede e, kurşundan sonra mantarıma bir, bir, bir buçuk metre mesafe veriyorum. Vermemin sebebi de kurşun takıldığında mantar kurşunu geçtikten sonra onu yerinden tekrardan söküp güzel avlar sağlamamızı yapmamızı sağlıyor. O yüzden bu şekilde deneyebilirsiniz. Ya da aynı e, kendi sisteminiz gibi e, sadece kurşun takarak mantarsız avlanabilirsiniz. E, tüm balıkçı dostlara bu güzel bilgileri paylaşmak için e, oltalarımızı suya atıyoruz. Oltası suda olan herkese rastgele.